Selam dostlar. Bugün sizlerle D C evreninin en saçma ama aynı zamanda en sevimli kahramanına dalıyoruz. Peacemaker. Evet, bu adamın süper gücü yok. Uçamıyor, gözünden lazer atmıyor, flash gibi koşamıyor. Ama ne yapıyor? Barışı sağlamak için herkesi öldürüyor. Kulağa mantıklı gelmedi değil mi? İşte Peacemaker böyle biri. Hadi videoya geçelim. Peacemaker kendini barış elçisi olarak tanıtıyor.
Elçi zaman olmaz değil mi?
Ama mesela normal bir insan barışı şu şekilde ister. Dostum, kavgayı bırakalım, birlikte bir çay içelim. Peacemaker ise şöyle diyor. Sen kavgayı bırakmazsan seni, aileni, hatta evcil hamsterını bile öldürürüm. Ve işin komiği bunu çok ciddi bir yüz ifadesiyle söylüyor. Tabi bu kadar garip olmasının bir sebebi var. Babası. Adam tam bir ırkçı manyak. Çocuğuna sevgi göstermek yerine ona kostüm giydirip hadi oğlum bu şehirde barış getireceksin diyor. Ama bu barış daha çok bomba patlat, kalan sağlarla anlaş tarzında bir barış oluyor. Yani Peacemaker'ın kafası karışık. Kahraman mı, katil mi yoksa D C evreninin en kaslı terapi hastası mı bilemiyoruz. Peacemaker dizisinde yan karakterler de en az onun kadar absürt. Vigilante, Peacemaker'ın en iyi dostu ama bildiğin kanun benim kafasına takılıyor. Hem psikopat hem de SpongeBob kadar saf. Ölüm kalım anında selfie çekelim mi diyebilecek tiplerden. Leota Adebayo, Amanda Waller'ın kızı. Yani işin politik tarafı onda. Ekibin mantıklı kişisi. Ama düşünün, mantıklı kişi Peacemaker'ın yanında takılıyor. Ne kadar mantıklı olabilir ki? Eagly, kocaman kartal. Ve hayır, normal bir kartal değil. Resmen adamın kankası. Kucaklıyor, sarılıyor, fotoğraf veriyor. D C evreninde en güvenilir karakter belki de bu kuş. James Gunn'ın elinden çıkınca olaylar iyice şenlikli oluyor tabii ki. Adamın tarzı şu. Bir sahnede gözünüzden yaş gelene kadar güldürüyor. Bir sahnede Peacemaker'ı babasının hayaletiyle kavga ettiriyor. Sonraki sahnede kartal sarılıyor. Yani bu dizi bir nevi terapi artı absürt komedi artı patlama efekti karışımı. Peki bu dizi aslında bize ne anlatıyor? İlk sezonda uzaylı istilası vardı. İkinci sezonda da travmalar, yeni tehditler, bol aksiyon. Ama aslında olay çok basit. Bir adamın kendi manyaklığıyla yüzleşmesi. Peacemaker'ın en büyük savaşı aslında dışarıdaki düşmanlarla değil, kendi kafasının içindeki kaosla. Ama tabii bunu yaparken de bol bol insan öldürüyor. Saçma sapan danslar ediyor ve bizi kahkahalara boğuyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya Kaan, bu kadar absürt bir karakterden de felsefesi çıkar. Ama tam olarak mesele işte şu. Barış için savaşıyorsan o barış gerçekten barış mıdır? Peacemaker aslında bize şunu sorgulatıyor. Bazen iyi niyetle yaptığımız şeyler kötü sonuçlar doğurabilir. Ama sonra Eagly gelip sana sarılıyor ve bütün felsefi derinlik yerle bir oluyor. Gelelim bu diziyi neden izlemelisin? Çünkü bu dizi sadece kahramanlık değil, kahkaha dolu bir terapi seansı. Çünkü John Cena kostümüyle dans ediyor. Başka sebep lazım mı? Çünkü D C evreninde en komik, en acayip, en travmatik Ama en samimi karakterlerden birini izliyorsun. Şimdi Peacemaker dizisi bize şunu hatırlatıyor. Hatalarınız olabilir. Okey. Saçma yöntemleriniz olabilir. Ona da okey. Hatta kartalınız en yakın dostunuz olabilir. Yani burada pek okey değil ama hadi okey. Ama en önemli olan tüm saçmalıklarınıza rağmen doğruyu aramaya devam etmenizdir. Kısacası Peacemaker D C evreninin kaslı, kafası karışık ama gönüllerin şampiyonu kahramanı. Siz ne düşünüyorsunuz? Peacemaker sizce gerçekten bir kahraman mı yoksa D C'nin en komik anti kahramanı mı? Yorumlarda konuşalım. Ve unutmayın, barış için savaşıyorsanız yanlış yoldasınız. Ama bu eğlenceli olabilir.